Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler iki Temmuz'a kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınızı doğrultusunda temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak piliç baget fiyatlarından başlayalım. Fiyatları indirime girmiş ve yüz yirmi dokuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Ve şöyle yine Taze markasının bütün poşetli piliçleri de indirimde. Kilogram fiyatı da doksan iki lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Kıyma ve kuşbaşılarında da bir indirim görüyoruz. Her bir dört yüz gramlık paketlerde ve Emin markasının kıymanın fiyatı yüz seksen dokuz liradan yüz elli dokuz liraya inmiş. Kuşbaşının fiyatı da yüz doksan dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya inmiş. Zeytinlere baktığımız zaman İnci markasının dokuz yüz gramlık zeytinleri indirimde. Siyah salamura zeytin ve fiyatı da iki yüz on beş liradan yüz doksan dokuz liraya inmiş. Ve burada da kırma yeşil zeytinler var. dört yüz gram. Fiyatları da yetmiş dokuz liradan altmış dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve Bimvezir markasının tam yağlı taze kaşar peynirleri de indirime girmiş. yedi yüz gramlık kaşar peyniri. Fiyatı da yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya inmiş. Hemen şöyle yan tarafta da Aknaz markasının tam yağlı tost peynirleri var. Bunlar da beş yüz gram. Fiyatları da yüz yirmi beş liradan yüz beş liraya inmiş. Ve şöyle üst rafta da Lezita markasının acılı piliç kebapları var. dört yüz gram. Fiyatları da kırk iki lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve piliç dönerlerde indirime girmiş iki yüz gramlık paketler. Fiyatları da elli iki lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa inmiş. Dost markasının süzme beyaz peynirleri de indirime girmiş. Bunlar form olanı. Yağı ve tuzu az olanlar. beş yüz gram ve fiyatları yetmiş iki lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa inmiş. Bu tarafta da Pervin markasının tereyağları var. İndirimde olan bir kilogram. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Şöyle üst rafta da yine Aknaz markasının bir peynir indirimde. Tam yağlı krem peynir. beş yüz gram. Fiyatı da altmış yedi lira elli kuruştan altmış bir lira elli kuruşa inmiş. Bu hafta BİM'de birçok peynir çeşitleri indirime girmiş. Kerem markasının çubuk peyniri ve top peynirleri de indirime girmiş. Bu şekilde iki yüz elli gram. Şurada da top peynirler var. Fiyatları da yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş liraya inmiş. Hemen şöyle aşağı tarafa baktığımız zaman yine Aknaz markasının bir peyniri indirimde. Bu da tava peyniri ve yedi yüz gram. Fiyatı da yüz on liradan doksan dokuz liraya inmiş. Şöyle kültür mantarları da indirime girmiş. dört yüz gramlık paketler halinde ve fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruştan otuz altı lira yetmiş beş kuruşa inmiş.
Bir de şöyle Peysan markasının tulum peynirleri var. Tam yağlı. iki yüz elli gram ve fiyatı da yüz beş liradan doksan iki liraya inmiş. Dost markasının bardak ayranları da indirime girmiş. Bunları altı liradan elli kuruşluk bir indirimle beş lira elli kuruşa inmiş. Komini markasının bir litrelik Riviera zeytinyağları da indirime girmiş. Şöyle fiyatları da iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Ayrıca natural sızma zeytinyağları da indirimde. Bunlar da yine bir litre. Fiyatları da iki yüz seksen beş liradan iki yüz altmış beş liraya inmiş. Sebze ve meyve fiyatlarında da bazı indirimler var. Mesela domateslerin kilogram fiyatı yirmi dört lira doksan kuruştan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Patateslerin kilogram fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve şöyle golden elmalar var. Bunların da fiyatı bir liralık bir indirimle yirmi beş liradan yirmi dört liraya inmiş. Sonunda göstereyim, bir indirim yok ama bir marketlerde kilogram fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Yağlara baktığımız zaman Yudum markasının dört litrelik ayçiçek yağları indirime girmiş. Bu şekilde bidonlarda fiyatı da yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruştan yüz altmış dokuz liraya inmiş. Protex markasının büyük boy büzgülü çöp torbaları da indirimde. Kokusuzmuş ve içerisinde on beş adet var. Fiyatı da otuz yedi lira elli kuruştan otuz üç lira elli kuruşa inmiş. Deterjanlarda ise Tursil markasında bir indirim görüyoruz. Sıvı deterjan. Aynı deterjan şu an A yüz birlerde de indirime girdi. Hem renkler hem beyazlar için bir deterjan. Fiyatı da yüz elli dokuz liradan yüz on dokuz lira elli kuruşa inmiş. Şimdi de indirime giren deodorantlara bakalım. Fa markasının deodorantlara indirime girmiş. yüz elli mililitre ve fiyatları doksan dokuz liradan altmış dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Burada da Rexona'lar var indirimde olan. Bunların da fiyatı yüz on dokuz liradan seksen iki lira elli kuruşa inmiş. Hemen şöyle yan tarafta da Emotion ve Blade markaları indirimde. Hem bayan hem erkek. Fiyatları da yüz dokuz liradan yetmiş altı lira elli kuruşa inmiş. Nivea markasının rolonları da indirime girmiş. yirmi beş milim. Hem bayan hem erkek çeşitleri var. Fiyatları da altmış dokuz lira yetmiş beş kuruştan kırk sekiz lira elli kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.